Çocuklar, bu videomuzda O harfiyle ilgili kelimeleri öğreneceğiz. İlk kelimemizden başlayalım. İki harfli bir kelime. Ben yazarken size lütfen birleştirmeye çalışın. Bakalım. O, N, on kelimesini oluşturduk. İkinci kelimemize geçelim. Yine iki harfli bir kelime. Okumaya çalışın, birleştirmeye çalışın ben yazarken. O, T, ot. Yeni kelimemize geçelim. Üç harfli bir kelime bu sefer. Önce ilk iki harfe bakalım. No. No hecesinin sonuna t sesi getirelim. Not. Dördüncü kelimemize bakalım. Üç harfli bir kelime çocuklar. Bu harfimiz neydi? O. Şimdi bu hecemize bakalım. To. O. To. Dört kelimeyi bir kez daha tekrar edip okuyalım. On. On. Ot. Ot. Not. Not. O. To. Oto. Sıradaki kelimemiz de üç harfli bir kelime çocuklar. Yine ben yazarken lütfen siz birleştirmeye çalışın. Evet, ilk harfimiz neydi? A. Diğer iki harfimize bakalım. Lo. A. Lo. Alo kelimesi. Yeni kelimemiz dört harfli bir kelime. İki harfe iki harf şeklinde birleştireceğiz çocuklar. Bakalım buraya. Ol. Buraya bakalım. Ta. Ol. Ta. Yine dört harfli bir kelimemiz var sırada.
İki harfi iki harf şeklinde birleştireceğiz. İlk iki harfimize bakalım çocuklar. No hecesi. Buraya bakalım. Ta. No. Ta. Nota. Son kelimemiz de dört harfli bir kelime. Bu harfimiz neydi? O. Bu hecemize bakalım çocuklar. T, L, tel, O, tel. Otel kelimesi. Son bir tekrar yapalım dört kelimemizi. Okuyalım. A, lo, alo. Ol, ta, olta. No, ta, nota. O, tel, otel.